Ormanın derinliklerinde bir kuş ailesi yaşarmış. Dışarıdan çok güçlü ve huzurlu duruyormuş. Ama içeride çok güçlü ve sert bir fırtına varmış. Tam o sırada yuvasına yiyecek taşıyan bir karınca görmüş. Bu soğukta bile hala çalışıyormuş. Sonra karıncaya şöyle seslenmiş Yosun. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu. Karınca titredi dondu dondu. Brrr. Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda kış günü? Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda kış günü? Buket, Yosun'un gözlerindeki korkuyu fark etmiş. Yavaşça Yosun'a yaklaşıp şöyle demiş. Küçük kuş, neden böyle sessiz bir şekilde oturuyorsun? Derdin neyse benimle paylaşabilirsin. Yosun başını yerden kaldırmadan şöyle demiş. Hem yuvamızda hem de dışarıda korkunç bir fırtına var. Fırtınalar da hep beni buluyor zaten. Belki de bu benim suçumdur. Annesine sarılmış ve fısıldamış. Anne, hala çok korkuyorum. Ama bu fırtınada sesimizi duyurabilirsek, yani sessiz kalmazsak, güçlü olursak kurtulabiliriz bence bu durumdan.